Çok acı, çok ağır bir haftayı geride bıraktık. Türkiye tarihine bu deprem en kara sayfa olarak geçti. Hayatımızın sonuna kadar bu acıyı unutmayacağız. Böyle bir acı yok, böyle bir felaket yok. On binlerce insan hayatını kaybetti. Hepsine rahmet diliyorum. Sadece biz değil, bizim çocuklarımız, torunlarımız kuşaklar boyunca bu acı konuşulacak, unutulmayacak. Türkiye'nin ortak hafızasına işlendi. İşlenmek de zorunda, unutulmamak da zorunda. Çünkü böyle bir acı yok ama aynı zamanda böyle bir ihmal de yok. Böyle binalar yok, böyle inşaat anlayışı yok, böyle denetim anlayışı yok, böyle yerel yönetim anlayışı yok. Önümüzdeki günlerde bunları çok konuşacağız. Borsa çarşamba sabahı açılacak mı? Ankara kulislerinde açılmayacağı konuşuluyor. Böyle bir eğilimin ekonomi yönetiminde güç kazandığı konuşulanlar arasında çarşamba sabahına kadar biliyorsunuz kapatıldı. Geçen hafta, geçen çarşamba. Ama bu kapatma kararının uzatılmasının düşünüldüğü, konuşulduğu Ankara'da yine gündemde. Bugün Bloomberg'de de bu konuda bir haber vardı. Bloomberg International iki kaynağa dayanarak kapatmanın uzatılacağını, uzatma eğiliminin daha doğrusu ekonomi yönetiminde baskın olduğunu söyledi. Ama henüz kesinleşmediğinin de altını çizdi. Kesinleşmemesinin sebebi tabii ki bu kararı onaylayacak olan makam, yani Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a henüz daha çok büyük olasılıkla sorulmamış olması. Geçen hafta yayınladığım videoda borsanın açık kalma kararının arkasında Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bulunduğunu, özellikle Nebati'ye yakın bazı danışmanların çok etkin olduğu belirtmiştim. Bugün CHP lideri Kılıçdaroğlu SPK'ya gitti. Borsada olan bitenle ilgili olarak bu ne kadar doğru tartışılır. Geçen hafta SPK Başkanı'nın biraz geri planda kaldığının konuşulduğunu da yine aktarmıştım bu kanalda. SPK Başkanı biliyorsunuz Vecdi Gönül'ün, eski AK Parti'nin ilk döneminin bakanı, onun oğlu ve SPK Başkanı ile ilgili olarak onu da belirteyim yeri gelmişken Ankara'da temiz biri olduğu konuşuluyor. Gönül'le ilgili böyle bir bilgi var. Parantez içinde onu da belirtmiş olayım. Konuşulan pek çok şey, pek çok senaryo, pek çok isim var. Sizin de kulağınıza gelenler tabii ki benim kulağıma da geliyor. Ama netleştirmeden bu konuda bu kanalda kesin cümleler kurmak istemiyorum. Ama bu konuyu önümüzdeki günlerde daha çok konuşacağız. Arka planına bakmaya çalışacağım. Şimdi bu haftaya gelelim. Çarşamba günü Borsa İstanbul'un açılmama olasılığı kuvvetli. Geçen hafta borsanın açık kaldığı günlerde çok sert düşüşler yaşandı. Bu grafikte görüyoruz 5000 eşiğindeydi endeks ve işte 4500'e kadar geldi. Şimdi bu hafta açılmama olasılığı güçlü ama açılırsa kayıplar, düşüşler devam edebilir. Eğer ekonomi yönetimi şu an bilmediğimiz yeni önlemler açıklamazsa. Geçen hafta BDDK mesela bu önlemlerden biri, onu biliyoruz. Bankalara temettü dağıtma izni verecek çekirdek sermaye yeterli oranlarına bakarak.
Bu tabii ki banka hisselerini destekleyecek bir karar. Borsa İstanbul'un geneline yönelik yine sert düşüşleri, düşüşlerin derinleşmesini engelleyecek bir takım başka önlemler masada. Ekonomi yönetiminin bu konuda toplantı üzerine toplantı yaptığı yine Ankara'da konuşulanlar arasında. Nitekim Nebati de Hazine ve Maliye Bakanı da felaket öncesinde borsaya odaklandığını söylemişti. Yani şu anda Borsa İstanbul ekonomi yönetiminin odağında. Ama bütün bunlar geçen hafta borsanın açık kalmasının, açılmasının büyük bir hata olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Bir kere her şeyden önce ortada bir etik problem var. İnsanlar, on binlerce insan deprem bölgelerinde enkaz altındayken veya canını zor kurtarmışken nasıl hesaplarına gireceklerdi de satış yapacaklardı ya da neyse pozisyonlarıyla ilgili karar onu yerine getireceklerdi. Türkiye ekonomisi bu depreme kötü bir ortamda, kötü değişkenlerle yakalandı. Bugün Türkiye'nin 2022 yılı cari açığı açıklandı. 50 milyar doların bir parmak altında kaldı. 48.8 milyar dolar geçen yılı Türkiye'nin cari açığı. Bir önceki yıl 14 milyar dolardı. Son ay yani Aralık ayında aylık açık 5.9 milyar dolar olarak kayıtlara geçti. Geçen sene bilinmeyen kanallardan kaynağı belirsiz para girişi Türkiye'ye 24.2 milyar dolar oldu. Bu uzun yıllardır görülmedik ölçüde büyük bir kaynağı belirsiz para girişi. Türkiye eğer bu cari açığı kapatamazsa Türkiye ekonomisi duvara toslar. Çünkü yakın tarih, Türkiye'nin tarihi cari açığın böyle gemi azıya aldığı dönemlerde Türkiye'nin duvara tosladığını gösteriyor. Mesela 2018 yazında Rahip Brunson krizi ya da 2020 yılında yine 2020 yazında doların patladığı günlerde asıl mesele, asıl problem cari açıktı. Cari açığı Türkiye'nin milli gelirinin %5'ini geçtiğinde alarm zilleri çalmaya başlıyor. Dünyada da bu arada çok ilginç, çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Amerika'da 2 hafta önce, felaketten kısa süre önce tarım dışı istihdam verisi Ocak ayında, yani kaç kişi işe girdi? O veri beklentilerin üzerinde geldi ama öyle böyle değil. Beklenti 193 bin kişinin Ocak ayında işe girdiği şeklindeydi. Ocak ayında 517 bin kişinin Amerika'da işe girdiği açıklandı. Yani beklentinin 2,5 katı insan geçen ay işe girdi. Bu ne demek? Bu Amerikan ekonomisi beklentilerin çok üzerinde bir hızla çalışıyor demek. Yani çarklar çok hızlı dönüyor demek. Çarkların çok hızlı dönmesi de her ekonomide bir motor nasıl ısınırsa hararet üretir. Ekonomi de çok ısınırsa, çarklar çok hızlı dönerse enflasyon üretir. Enflasyon da Fed'in, yani Amerikan Merkez Bankası'nın beklenenden daha fazla sayıda faiz artırımı yapmasına yol açar.
Bu da piyasaların moralini bozar. Nitekim daha o gün bozdu ve altın biliyorsunuz ons altın 1950 doların üzerini görmüştü. Hatta vadeli piyasada 1970 doların üzerini görmüştü ons altın. Oradan spot piyasada 1850 dolara kadar geriledi ve oradan da toparlayamadı. Şimdi yarın Amerika'da açıklanacak olan enflasyon yeniden kökten dengeleri değiştirecek, değiştirmeye aday. Eğer enflasyon beklentilerin altında gelirse, ki beklentilerin altında gelmesini bekleyenler var. Mesela benim Türkiye ile ilgili raporlarını sık sık aktardığım Capital Economics, Amerikan ekonomisine dair de düzenli raporlar yayınlıyor. O yarın enflasyonun Amerika'da beklentilerin altında gelmesini bekliyor, öngörüyor. Eğer böyle olursa, Capital Economics'in öngörüsü gerçekleşirse o zaman yarın ons altında bir yükseliş görebiliriz. Keza kripto paralarda ve bu arada dolar karşısındaki paralarda, yani Euro'da, Yen'de ve sterlinde yarın yükseliş görülebilir. Biraz önce sözünü ettiğim tarım dışı istihdam verisi sonrasında altın düşerken aynı zamanda kripto paralarda ve bu arada Euro'da, yani Avrupa Birliği'nin parasında bir miktar geri çekilme gördük. 1.10'a kadar yaklaşmıştı biliyorsunuz Euro dolar paritesi. Ama 1.07'nin yeniden bu istihdam verisiyle altına indi ve orada kaldı. O düşerken dolar yükseldi. Dolar endeksi, yani Amerikan parasının altı güçlü para karşısındaki değerini izleyen endeks 104'e kadar geldi. Oysa 101'li seviyelere kadar gerilemişti. Ama yeniden işte istihdam verisiyle, daha doğrusu istihdam verisinin Fed'e dair doğurduğu beklentilerle 103'ün üzerine çıktı ve 104'e doğru yaklaştı. Bugün de nitekim bu videoyu hazırladığım dakikalarda bir miktar yükseliş var. Peki içeride dolar TL ne durumda? Dolar TL karşısında bugün şu anda yine orada da bir hafif yükseliş görüyorum. 18.84'te. Yani buralarda ekonomi yönetimi tutmaya devam ediyor. Ama rezervleri sınırlı ve seçimin nereye, hangi tarihe erteleneceğine bağlı olarak önümüzdeki dönemde dolar TL'de hareket görebiliriz. Fed demiştik, Amerikan Merkez Bankası bu istihdam verisi sonrasında Amerikan Merkez Bankası'nın politika faizini nereye kadar çıkaracağı konusundaki bahisler değişti ve o veriye kadar bu yıl %5'in üzerine çıkarmasını beklemiyordu piyasa. Ama şu anda bekliyor. Burada görüyoruz Fed izleme aracı türev piyasalarda ne bekleniyor? Mayıs ayında, Mayıs toplantısında %5'e çıkarması Fed'in faizi, politika faizini, yani 2.25 baz puanlık arttırım yaparak Mart'ta bir toplantısı var. Ondan sonra bir de Mayıs'ta toplantısı var. Orada 500-525 bandına getirmesi, sonra da Burada Temmuz ayındaki FED kararını görüyoruz. %5'in üzerine çıkma olasılığı piyasalara göre %50'ye yakın. Yani piyasalar şu anda %5'in üzerinde politika faizini fiyatlamaya başlamış durumda. Ons altındaki, ons gümüşteki, bu arada Amerikan borsalarındaki ve tabii ki kripto paralardaki ve eurodaki düşüşün arkasında işte bu grafik var. Yani piyasaların Fed'in politika faizini %5'in üzerine çıkaracağını fiyatlamaya başlamış olması var. Akşamları ben bu saatte büyük felaket öncesinde her akşam 20.30'da son 24 saati Türkiye dünya ekonomilerinde, piyasalarında anlatıyordum. 10 dakikada yorumluyordum. Felaket döneminde elbette zaten ulusal yas ilan edilmişti. Hepimiz de gerçekten ağlamaklı durumdaydık. Bugünden başlayarak moralimiz, Türkiye'nin morali el verdiği ölçüde son 24 saati anlatmaya, yorumlamaya çalışacağım.